Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Waroxu. Bugün gördüğünüz sizlerle birlikte bayağı bir süredir video çekiyorum. Hatırlarsanız Minecraft'ta en son bölümde büyü odası diye bir yer yapmıştık. Şöyle girelim. Böyle bir yer yapmıştık. Bu arada ben burayı sonradan genişlettim. Videodan sonra gerçekten çok şeydi burası. Küçüktü. Hiçbir şey yapılmıyordu. Ben de bayağı büyüttüm. Neyse. Bugün bir dakika şunu bir ayarlayayım ha. Bugün elmas çanta yapacağız size. Elmas gözükmüyor mu? Dur. Çanta yazsam bekleyin, bulacağım size ben. Elmas çanta, elmas çanta. Hemen buluyorum. Burada yok. Burada da yok. Burada hiç yok. Aa buldum, dur şurada. Aynı la ikisi de, aynen. Bundan yapacağız size. Şimdi bende ne kadar elmas var? Oo, bende bayağı bir elmas varmış, güzel. Benim pantolonum niye yok? Benim pantolon kırılmış ve göğüslüğüm de yok benim. Elmaslar zaten çok. Şöyle güzel bir şey yapalım. Benim <coughs> pardon. Benim elmasım da yok herhalde. Şey, lapis lapis ne elmas oğlum. Dur bakayım, belki de vardır, hatırlamıyorum, bilmiyorum. Yokmuş. Çok kötü. Şunu çıkar. Tamamdır. Burada değil oğlum. Şey nerede lan? Ha. Şunu at. Yetecek mi 6 tane? Tam yeter de. Şunlar falan ne bu arada? Neyse. Şimdi tam yetiyor. Ben bundan yapmak istiyorum. Bununla bunun arasında ne fark var ki? Ha. Tamam. Gold pack. Böyle bu lazım, bu lazım. Iron. Demir var mı bende? 33 tane, güzel. Iron nasıl yapılıyormuş? Oo, bo. Yün lazım. Yün, sandık. Sandık varmış. Okey. Şuradan hemen vermiyor. Çantam eksik. Çanta, yün, sandık bu. Deri lazım bir de. Nasıl yapılıyordu yine unuttum. Dur, dur, sakin. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Bundan bir tane üretip veriyorsun. Sonra yapamıyorum. Yine sandığım eksik. Odunum var mı? Odunum da mı yok? Abi hiçbir şeyim yok. Odunum yok. Bataklık.
Yüklensin bir sakin. Tamam. Kır bana. Bir hiç odunum yok abi. Abi hiçbir şeyim yok ki. Abi envanterim mi dolu abi? Çantayı niçin yapıyorum arkadaşlar? Şunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi envanterim çok fazla dolu oluyor. Koyacak hiçbir şeyim, yer falan filan yok. O yüzden ben de yapıyorum. Yanımda taşıyacağım zaten onu hep. Yemekler falan filan biter de domuzlar kesek de ne olur ne olmaz. Şunu öldürelim. Zıpla artık. Ha tamam. Şöyle tak. Sen de öldün. Okey. Şunu da kır. Yeter ya, çok almayacağım zaten. Ben burayı keşfetmek istiyorum ya. Ben niye şeyim bu arada? Niye Steve'im? Niye? Bunun ismi neydi la? Neyse bilmiyorum. Neyse eve gidelim. Ev. Odun almıştık en son. Şunu böyle yapıyoruz. Sonra böyle iki tane yaptım. Bundan üret. Okey. Bunun için ne bir şey istiyorsun ya? Abi onun için de isteyecek. Dur onu da hemen yapacağım ben. Okey. Aa, iki tane mi lazım bunun için? Şöyle. Bu arada GTA 5 ile ilgili bugün bir tane çok video çekecektim gerçekten. Çok değişik bir videoydu. Ama GTA 5 niye açılmıyor bilmiyorum. Bir tane sorunla karşılaşıyorum. Açılmıyor. Ama yarın çekeceğim o videoyu. Gerçekten çok önemli, önemli bir video. Dur şimdi. Tam büyük güzel. Şimdi anne atabiliriz. Şunu at. Abi hiç elmasım yok ya. Kule yapacağım. Aynen kule yapmam lazım çünkü hiç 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 hiç, hiç elmasım yok. Burada kuleye gitmeyeceğim. Oradakine de gitmeyeceğim. Bataklığın orada bir tane kule vardı. Şurada gördüm. Tamamdır. Oha, ooo. Abi ben bunları öldürürüm ki ama yani. Hiç inek kesmemiş miyim ben? Dönüşme şey geldi de. O yüzden. Ben baltayla vursam tek yer misiniz, yemez misiniz? Oğlum bu meşale nereden çıktı lan? Koy şunu şuraya.
Seni de öldüreyim. Sen de öl be. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Tamam ya, uğraşmayacağım. Nether şeyi zaten çok uğraştıracak ya bu. Tamam. Ananı babanı. Siz enayisiniz diyecektim. Siz uçamazsınız diyecektim ya. Ölüyorum ölüyorum. Tamam. Koridorken bayağı bir zor olacak ama en azından ısırmıyorlar beni. Ağzına sıçayım senin. Abi! Oha yuh. Aynı anda 3 tane spamlandı abi. Bu ne? Kırıl artık, hadi hadi. Yes. Abi bak bak. Şuraya gelin mi, sıçacağım ben size şimdi. Abi her taraftan biri vuruyor. Bak. Oğlum bak. Vurma lan sen. Oğlum bunlar niye bu kadar hızlı ya? Lan dur lan. Öldüm ya. Bak ağzına sıçayım senin. Abi vuran vurana. Ben kaçıyorum. Kapattım burayı, öleceğim. Vallahi ölüyorum lan. Dur. Ölemem, hayır olmaz. Bir sürü eşya var yanımda. Abi bu nereden çıktı? Bu örümcekler acayip sıkıntı ya. Oo shit. Biraz fazla zombi var. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Pink var. Şu ağzına sıçtım. Bu götlek nereden çıktı bu? Size vurdu iskelet. İskelet vallahi sana vurdu. Oha kavga başlar vallahi. Abi. Oha çok kolaymış lan. Oha bu ne? Ben sabah geleceğim buraya, olmaz böyle. Vallahi olmaz. Benim başka yemeğim yok mu? O varmış. Şuraya koy, bunu da şuraya koy. O kadar gereksiz eşya var ki üzerimde. Oha bu ne? Legendary. Altın elma işe yarar, ver. At at.
Şu gerekli olan eşyaları çantaya alacağım. Şunu ver mesela bak bana sen. Burada şu su ne olur ne olmaz yanıma alayım bakayım burada alınacak bir şey var mı? Sonsuzluk yaylara basılıyor aynen. Oha, iki tane sonsuzluğum var. Ben yay yapacağım bir tane. Yay istiyorum, canım çekti. Onu basmak için örse ihtiyacım var. Örs için de demire ihtiyacım var. Şimdi. Güzelmiş bunlar. Dur şimdi. Bu diğer bölümün konusu. Şimdi ne yapacaktım? Ben uyuyacaktım. Onu basmak için örse ihtiyacım var. Örs bayağı bir şey istiyor diye biliyorum ya. Örs. 3 tane demir bloğu istiyor. 9 9 12. Dur ne 12 lan? 18 27 mi öyle bir şey. 27 herhalde. 27 bilmem. Şöyle ne kadar varmış bende. Oha, bir tane eksik. Dur. Demire ihtiyacım var. Demir bulacağım. Madene ineceğim onun için de. Abi. Of. Şimdi tekrar buraya gidiyoruz. Ev değil. Bataklıktaydı. Bataklık. Şöyle tak. Hızlıca uçuyoruz. Ve gidiyoruz aynı yere. Biz neredeydik? Buradaydık. Yes. Vurma dur. Bak vurma bana. Yok yok. Bücür git bak bücür. Yaklaşma bana bak. Koşamıyor galiba. Ayna aşağı düştü. Abi demir ihtiyacım var. Canavarlar çoğalmadan benim bayağı bir şey yapmam lazım. Spamlarları kırmam lazım. Dur sakin man. Abi kalkan falan filan da yok. Dur. Şşş. Abi ne oluyor? Bunlar niye bu kadar hızlı ya? Ya siz... Bunlar niye bu kadar hızlı? Ha? Götlek nereden çıktı? Kalkanım falan filan da yok. Hiçbir bokum yok ki. Lanet olsun hayat. Aynen. Ağzına sıçayım senin. Abi acayip hızlı. Abi öleceğim ya. Canıma bak. Acayip hızlı.
Ben buraya girmeyeceğim. Buraya gireceğim. Buraya da girmeyeceğim, vazgeçtim. Direkt boss'un olduğu kata mı gitsem? Bakayım bura boşmuş. Boş. Boş. Selamünaleyküm. Taktik yapacağız. Onun için de benim burayı halletmem gerekiyor. Domuza dönüştü az önceki spawner, gördünüz mü? Dur taktik, dur dur. Enayi. Burayı kapatıyorum. Şurayı şöyle kapattım. Okey. Kapattım, çok güzel. Şimdi direkt patlatabilir ama. Selamünaleyküm. Neredesin? Buradasın. Demir ver bana. Lan bana vurma bak bak. Ölüyorum. Benim yanımda niye kalkanım yok? Allah çarpsın ölüyorum ben. Kaçıyorum. Kalkanım olsa çok rahat alacaktım bu arada. Boss'u. Boss'u öldürmem lazım. Geçen en son Minecraft bölümünde de ben senin yüzünden ölmüştüm eşek. Abi hala mı 27 tane şeyim var? Demir yok mu lan? Lan enayi ne yaptı? Oy. Oğlum salak mısın lan? İkide bir aşağı düşüyor bu da. Öldüm. Yemek ver. Yemek, et nerede? Orada Ender incisi var bu arada şeyde. Aşağıda. Gördüm onu. Aha burada. İskelet sana vurdu iskelet. Kafasına headshot. Abi öleceğim diye acayip korkuyorum bu arada. Hiç şey de yok ki. Demir. Ben gidiyorum. Ananı. Düşme hasarı yok. Benim acayip fazla demire ihtiyacım var. Hiç demirim yok. <coughs> Elhamdülillah. Şimdi siz görmüyorsunuz, ben de görmüyorum. Demir yok mu ya? Abi koca yerde hiç demir yok. Şurada olabilir mi?
Aa bu ne lan? Korktum bir anda. Hadi öl. Bakıyoruz. Selamünaleyküm. Bak bana bir daha bak vurma bak bak. Ben kömür alıp niye şey yapmadım ki? Ananın kim lan bu? Baş götlükler, bekleyin geleceğim. Şurada iki tane, 3 değil 4 tane şey alsam. Abi envanterim acayip doludur. Şöyle yapsam, bunu da böyle yapsam. Şöyle alsam, şöyle koysak tamam, okey. Arkadan birden vurdu. Bak bak bak. Kömür var ya, kömür değil, kömür değil. Ananın bak. Bak bana vurma bak bak. Bak. Vuramıyorum ha, öldü. Abi hiç demir yok mu? Benim mouse niye bu kadar hızlı ya? Tamam ayarladım. Abi. Bomboş bir yere geldim ben şu anda. Oğlum niye taş lan? Lav var burada. Yokmuş. Yine bir mağara. Kesin yine hiçbir şey çıkmayacak tahmin ediyorum. Aa buldum. Hiçbir çıkmayacak dedim, çıktı valla. Kaç tane lazımdı onun için? Tamam ben bunları yapıyorum. Bende kaç tane var şu an? Dur. 26, 27. Dur 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 tane oluyor. 32 tanenin 27'si buraya gitse 32. Dur benim matematiğim buna yetmez. Boş ver, orada bakarız. Uğraşamam ben. Matematik yok ki bende. Yeter ya. Yeter yeter acı. Aynen. Ev. Bunda hiç demir yok mu ya? Benim burada bir ara başka fırınım vardı. Seni aldım. Buraya koydum. Yay nasıl yapılıyordu yay? Yay. İp lazım, çubuk lazım. Tamam.
İp lazım, çubuk lazım. Dur şuna bir bakak. Bok çıktı. At şunu, bununla buraya at, koy. Dur bir tane ok versen bana buradan. Sadece bir tane yeter. Artar bile. Şu gereksiz olan şeyleri doldur buraya. Şunu, elması da şuraya koy. Koy şunu, at at at. Eğer lazım falan olur at buluruz belki. At bunu buraya. Şöyle bir şey var, ben de bunu kullanacağım. Artık bu duracak, şunu at. Bunu atma, bu lazımdı. Ruh kumunu da şuraya koyacağım. Sonra bunu atacağım. Şunu aşağı koyacağım çünkü burada hiçbir yer yok. Burada da hiç yer yok. Tamamdır. Dur lan. Lan. Okey. 7 tane oldu. Böyle yaptım. 2, 3, 6 tane oğlum yeter bana, arttı bile. Örsü nereye koyacağız? Güzel soru. Yer yok. Neyse düşüneceğiz onu. Daha sonra. Şimdi değil. Bunu böyle koyuyorum. Böyle hop hovala. Örs. Aynen. Koyacak yer yok ki abi. Ortasına koydum. Ben şey yapmadım. İp lazım. İp, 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 ip. İpim yok. İp. Oğlum ip yok. Dur. Burada bir yerde ip olması lazım. 3 tane mi? 3 tane lazımdı zaten aynen. Şey lazım, odun. Ver bunu. Şöyle böyle şöyle şöyle. Bunu da tak böyle yaptık. Tamam. Şey lazım. Bunu ver. Bir tane bunu böyle koyduk. Derin koşucu bota basılıyor. Bunu böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Ver bunu artık bana. İsmini çok güzel bir şey yapacağım. Dur. Waroxu tan. Oğlum günah yazılır mı lan? Yazılmaz herhalde. Mizah amaçlı yapıyorum. Bir şey olmaz ya. Olmaz olmaz. Şimdi benim envanterimde sadece bir tane ok var. Oğlum bunlar büyümüyor ha. Kazıklıyorlar beni bak. Okey. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Bu bölüm ne yaptık? Elmas çanta yaptık. Örs yaptık. Biraz şey yaptık. Neydi? Yani kule yaptık biraz. Madene falan indik. Neyse bu bölüm bu kadar olsun. Diğer bölümde evimizi geliştiririz. Beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Başka bir görüşürüz ve bay bay.